Bu pahalı küpeler, bunları nereden buldun? Ha? Konuşmayacak mısın?
Baba, o küpeleri file iyi amca verdi.
Senin Purvin, satılık gelinin. Onu bana ver. Ona gerçekten aşık oldum. Bana ne istediğini söyle. Ne kadar istersin? 10 milyon rupi.
Benim paramı bana mı vereceksin? Hı? Hı? Sen bana para mı teklif ediyorsun? Ha? Eğer onun adını bir daha ağzına alırsan senden kıyma yaparım. Beni anladın mı?
Ben bunu nasıl yaparım? Virendra gibi bir insana ihanet edemem. İyi de o zaman seni bu kadar çok seven bir adamın ölümünden sorumlu olmak mı istiyorsun?
Benimle Kal yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.